Biraz önce mahkumlarla ilgili Emre Kongar hocamızın yazısını okudum size. Bir bölümünü işte okudum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir girişimi olduğu anlaşılıyor. Cezaevlerinde yine doluluğu gerekçe göstererek meclise sunduğu şartlı ceza indirimi teklifi AKP'nin oylarıyla kabul edilip yasalaştırılmasının üzerinden 2 yıl geçmişti, hatırlayacaksınız. Neden oldu? MHP'nin yeni yasama dönemi içinde yine af hazırlığında olduğu kulislerde konuşuluyor. Yeni bir ceza indirimi, hatta af beklentisi dile getirilmeye başladı. Beklentisi cezaevinde yaşayan insanlar için hem bir beklenti içine sokuyorsunuz, hem o günler vakitler geçmiyor artık eğer böyle bir durum olacaksa diye. Bu yapılacaksa bir an evvel yapılsın. Bir genel af meselesi. MHP bu işte görevini yapacak, AKP onaylayacak ve yine MHP'nin sayesinde genel af çıkacak gibi bir durum söz konusu olabilir.
Yeni bir af düzenlemesi mi yolda? Ankara'da siyasi kulisler işte bu soruyla çalkalanıyor. MHP'nin cezaevlerinde doluluğu gerekçe göstererek meclise sunduğu şartlı ceza indirimi teklifinin AKP'nin de oylarıyla kabul edilip yasalaştırılmasının üzerinden yaklaşık 2 yıl geçti. MHP'nin yeni yasama dönemi için af hazırlığında olduğu kulislerde yüksek sesle konuşuluyor. 2 yıl önce cezaevlerinden yaklaşık 100 bin kadar kişiyi etkileyen düzenleme çıktı ama beklentiler bitmedi. Habere göre bugün de yeni bir ceza indirimi, hatta af beklentisi dile getiriliyor. 2023 yılının Cumhuriyet'in 100. yılı olduğuna dikkat çeken bazı siyasetçiler de bu yönde simgesel adımlar atılabileceğine dikkat çekerek af konusunun gündeme alınması gerektiğini söylüyor. İşte tüm bu konuşulanların gölgesinde ve beklentiler ışığında ile ilgili yeni bir yasa teklifi sunmasının sürpriz olmayacağı konuşuluyor.
Evet, yine bir beklenti içine girdi hapishanedekiler, cezaevindekiler. O beklenti duyguları nasıldır onu tahmin ediyorum. Böylesine hani ceza evine girenlerin bir beklenti içerisine girdikleri belli. Duygular yaratılan bir ortamda, bir Türkiye'de yaşıyoruz maalesef. Bütün istikrarsızlıklar geçerli bu insanlar için. Halbuki suçları hiç olmadığı halde, iddianameleri bile yazılmadığı halde, hiçbir şekilde doğru düz suç isnat edilmemesine rağmen birçok insan hapishanede.